Bazen karanlıklar insana fısıldar ve karanlıkların bugüne kadar güzel bir şey söylediği nadir görünmüştür. Karanlıkların her zaman bir sırrı taşıdığına inanırım. Işıklar açıkken veya hava aydınlıkken gözlerimiz sadece ışıkta görünen şeyleri görebilir. Fakat hava karardığında ve ışıklar söndürüldüğünde oralarda bir yerlerde göremediğimiz bir şeyler vardır. Bu TikTok videosundaki kadın evde tek başına yaşıyordu. Bir gece mutfağında yer alan buz makinesinden oldukça tuhaf sesler çıkardığını düşünerek eline telefonunu alıp mutfağa gitti. Muhtemelen videoyu ilk defa izlediğinizde detayı hemen fark etmeyebilirsiniz. Kadın tam ışıkları açmadan önce buz makinesinin yan tarafına dikkatli bir şekilde bakmanızı istiyorum. Işıklar açılmadan önce görünen bu şey küçük bir kız çocuğuna benziyor. Bu küçük kız soluk bir tene ve uzun siyah saçlara sahipti. Kadın ışıkları yaktığında küçük kız bir anda ortadan kayboluyor. Aslında kadın o anda durumu fark edemedi. Videoyu TikTok'a yüklediğinde bu ürperti veren detayı fark etti. Sizce buz makinesinden gelen tuhaf sesin kaynağı bu silüet olabilir miydi? Düşüncelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. yedi numaraya geçmeden önce video hoşunuza gidiyorsa beğen butonuna basmayı ve yakaladığınız her bir detayla aklınıza takılan her bir soruyu yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Şimdi yedi numaraya geçelim. Bu video hem ürkütücü hem biraz eğlenceli. Videoyu çeken adam evinde adeta hayaletle oyunlar oynuyor. Adamın iddialarına göre adamın küçük kızı babasına gelerek evde kendisine yaşıt olan bir kız çocuğunun hayaleti olduğunu söyledi. Babası bu durum üzerine çocuğunun korkmaması için onu odadan çıkararak kapıyı kapatıp eline telefonunu alıp video çekmeye başladı. Görünüşe göre adam hayaletten korkmuyordu. Adam bir şekilde hayaletin ortaya çıkması için uğraşıyordu. En başta hayalet ortaya çıkmak istemese de daha sonra bu kararından vazgeçip masada duran şişeyi devirerek kendini belli etti. Adam bunu görünce bundan daha başka bir şeyi hareket ettirmesini istiyor. Belli ki ruh da oyun oynamak istiyor ve adamın da bu isteğini geri çevirmiyor. Bu videoya yorum yapan bazı insanlara göre bazı hayaletler kötü emeller taşısa da bazı hayaletler sevimli olabiliyorlar ve bu videodaki hayalet de zararsız ve sevimli biriydi. Adam hayaletten bir işaret daha vermesini istedikten sonra yine masanın üzerinde duran oyuncak arabada ileri geri gitmeye başlıyor.
Adamla oynamak hoşuna gitmiş olacak ki rafta duran bir topu da alıp yere atıyor. Yere doğru yuvarlanan topu eline alan adam ruhtan kendisini rahat bırakması için son bir işaret istiyordu. Çocuk hayalete herhangi bir yere üç kere vurmasını söyledi. Hayalet bu isteği de yerine getirdi ve üç kez tıklattı.
Times if you're a nice ghost. I don't know. Okay, guys. Yep, I'm I'm done. I'm done. I'm done.
Eğer bu video gerçekse, gerçekten de her hayaletin kötü olmadığını ve bazı ruhların amacını tamamen temiz ve saf olduğunu bizlere kanıtlıyor. Sizin de oyunlar oynamak isteyen bir hayaletiniz olmasını ister miydiniz? Bu video ve bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Bu ekip genelde paranormal yerlere gidip araştırmalar yapıyor. Bir gün kendilerine gelen bir mesaj üzerine Teksas'ta yer alan bir mekanı incelemeye gidiyorlar. Mekanı detaylı bir şekilde araştırmaya başladılar. Fakat üzerine saatler geçse de herhangi bir paranormal olayla karşılaşmadılar. Sıkılan ve yorulan ekip oturup sohbet etmeye başlıyorlar. İçlerinden birisinin giydiği kazak bordo mu veya kırmızı olup olmadığını tartışmaya başladılar. O anda odada bulunan kapı yavaş yavaş açılmaya başladı ve gölge tarzı bir şeyler kameraya yakalanıyor. Ekipteki tüm üyeler bu durumu fark etmişti. Kalkıp o tarafa giderek incelemeler yapsalar da herhangi bir şeye rastlamadılar. Ekipteki bazılarına göre bu sadece basit bir rüzgardı ama ekipteki diğer üyelere göre bulundukları yerde en ufak bir rüzgar dahi esmiyordu. İçlerinden birisi binaya ilk girdiklerinde de gölge bir insan gördüğünü ama emin olmadığı için kendilerine söylemediğini açıkladı. Yaşananlar kameraya net bir şekilde yansımadığı için daha fazla yorum yapmak imkansız. Düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Bu video tıpkı önceki video gibi iki bin yirmi yılında Teksas'ta kaydedildi. Gökten çığlık sesler gibi duyan adam eline telefonunu alarak kaydetmeye başladı. Birazdan dinleyeceğiniz ve gökten geldiği düşünülen basit ve bilimsel açıklaması da olabilir. Fakat o kadar da basit olmayan gizemli bir durumda yaşanmış olabilir. İnsanlar gökten gelen bu sesi o gece yaklaşık sekiz dakika boyunca işittiklerini söylediler. Şimdi o sesi bir de siz dinleyin.
What is that bizarre sound?
Bu sesler yaklaşık saat sekiz otuzda duyulmaya başladı. Sesi duyan insanlar bu sesin o kadar da ürpertici olmadığını, tam tersi dinlendirici bir etkisi olduğunu söylediler. Sesin çıktığı dakikalarda yağmurla bağlantılı olabilir mi sorusunu akıllara getiriyor. Bu bir hayvanın sesi olabileceği gibi rüzgarın çıkardığı bir ses de olabilir. Tabii ki bunlar iyimser tablolar. Durum aslında o kadar da basit olmayabilir. Bu ses gerçekten de gizemli bir ses miydi yoksa sıradan bir ses miydi? Onu tam olarak bilemiyoruz. Bu video bu listedeki kurgu olma ihtimali en yüksek video. Siyah, uzun saçlı, garip suratlı bir kızın merdivenlerde sürünür vaziyette geri geri gittiğini görebilirsiniz. Video bir gece ansızın bilinmeyen bir kişi tarafından internette yüklendi. Videonun çekiliş amacı ve neden internete yüklendiği halen gizemini koruyor. Tüm bu soru işaretlerini bir kenara bırakacak olursak video basit de olsa gerçekten de insanın içini ürpertecek cinsten bir video. Bu konu hakkında bir fikriniz varsa bunu bizimle paylaşın. Bu video eskiden savaş için kullanılan bir gemiden kaydedildi. Birçok defa duymuşsunuzdur. Savaş yıllarında kullanılan birçok gemide daha sonra yapılan araştırmalarda birçok paranormal durum tespit ediliyor. Yine o gemilerden bir tanesine araştırma yapmak için giden bir ekibin başına da tıpkı böyle bir olay geliyor. Bu video YouTube'a Şubat iki bin on üçte yüklendi. Gemide kendilerine rehberlik edecek biriyle birlikte ekip gemiyi dolaşmaya başlıyor. Görevli ve ekip aralarında gemi hakkında konuşup sohbet ederken ses kayıt cihazlarına tuhaf bir çocuk sesi yansıyor.
All right, if you'd like to speak to us. All right, if you'd like to speak to
Ekipten biri konuştuğu sırada orada bulunmayan küçük bir kız çocuğunun sesi ses cihazına yansıyor. Bu ses dosyası analiz edilmediği sürece küçük kızın burada tam olarak neler söylediği anlaşılmıyor. Bazılarına göre küçük kız beni burada unuttular diyor. Bazılarına göre ise benimle oyun oynar mısınız diyor.
All right, if you'd like to speak to us. All right, if you'd like to speak to.
Aranızda sesi analiz eden biri varsa bunu bizimle paylaşsın. Bildiğiniz üzere Instagram'da, Snapchat'te ve TikTok'ta insan yüzünü algılayan bazı efektler mevcut. Görüntüdeki kadın da TikTok'ta çıkan yeni bir filtreyi deniyordu. Kamerayı kendisine tuttuğunda Hiçbir sıkıntı olmasa da görüntüyü odaya doğru çevirdiğinde ürpertici bir olay yaşanıyor. TikTok filtresi kadının karşısında duran tam koltuğun üzerinde bir yüz algılayıp ona da efekt yapıyor. Kadın bunu görür görmez hemen kaydı durduruyor. Yaşadığı korkuyu yüzünden anlayabilirsiniz. Elbette bu bir efekt arızası olabilir. Fakat bu iyimser bir bakış açısı. Bildiğiniz üzere kameralar bazen insan gözünün göremediği dalga boyundaki görüntüleri görebilirler. Gerçekten kadının karşısında koltukta oturan bir şey var mıydı bilinmez. Bunu öğrenmenin henüz bir yolu yok. Fakat şunu unutmamamız gerekiyor ki bizim yaşadığımız boyuttan farklı boyutlarda da canlılar yaşıyor ve onlar etrafımızdalar. Boyutlar arası bir geçiş yapmadıkları sürece de onları göremez ve duyamayız. Bu tarz bir olaya şahit olup olmadığınızı benle ve herkesle paylaşın. Şimdi bir numaraya geçelim. Bu video uzun yıllar önce terk edilen Goldfield Oteli'nde kaydedildi. Söylenene göre bu otelde dönemin zenginleri kalıyordu. Fakat günün birinde otelin bir odasında dehşet verici bir olay yaşandı. Bu olaydan sonra otelde kalan neredeyse herkes kendi odalarında paranormal olaylar yaşadığını söyledi. Hatta bazılarının başına bile kötü olaylar da gelmişti. Durum böyle olunca da otel bir gün bir anda terk edildi. Otel terk edildikten sonra oteli araştırmaya giden neredeyse tüm paranormal araştırmacıların başına bir şeyler geliyordu. Bu görüntüler de Eylül iki bin on beşte bir televizyon programında yayınlandı. yedi kişilik bir ekip ellerine aldıkları fenerlerle otelin odalarını geziyorlardı. Ellerinde de insan kulağı duyamayacağı frekanstaki sesleri kaydedebilen bir cihaz vardı. İçlerinden birisi merdivenlerden bir ses duyduğunu söyleyince kayıp cihazını açıp oraya doğru gittiler. Bu öfkeli hayaletin sesi bodrum katından geliyordu. Spiker ruhlara gerçekten bu dünyada kalmayı başarıp başaramadıklarını sordu ve o ürpertici yanıtı aldı. Teşekkürler ama başardık. Ayrıca başka bir ses de şunları söyledi. Hiç kimseye zarar vermek istemedik. İçimden bir his bu ruhun doğruyu söylemediğini söylüyor. Bu video ve diğer tüm videolar hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda benimle ve herkesle paylaşmayı unutmayın. Tüm yorumları tek tek okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.